Burası, Dupnisa Kamp, Bungalov, Glamping. Biliyoruz. Çok yoruldunuz. Hiç de iyi başlamayan bir iki bin yirmi yılı sizi çok yordu. Çok bunaldınız. Bütün bu yorgunlukları, umutsuzlukları bir kenara bırakın. Artık güneş açtı. Yeni başlayacak olan dönemde, kapalı ve bulaş riskinin olduğu tatil yerlerinden, otel ve tatil köylerinden, her şey dahillerden, standart basma kalıp, tatil yerlerinden sıyrılma vakti geldi. Yeni trend tatil anlayışı artık doğa, açık hava ve bol güneşi içinde barındırıyor. Glamping, çadır ve bungalovlarda mis gibi oksijeni ciğerlerinize çekin. Enerjiyi depolayın, doğanın keyfini çıkartın, hatta sizler için hazırlıyor olduğumuz havuzun keyfine varın. Ve bunların hepsini sosyal mesafeye uyarak, risk almadan yapın. Vakit yeni başlıyor. Haydi, Dupnisa Kamp'a gelin. Web sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi inceleyin ve tatil programınızı yapın. Dupnisa Kamp çok yakında sizler için hizmete girecek. Web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Açılış tarihimizi hesaplarımızda yayınlayacağız. Dupnisa Kamp Bungalov ve Glamping. En iyi kamp Dupnisa Kamp'la başlar. Dupnisa Kamp Bungalov ve Glamping Kırklareli, Kırklareli.